New York'tan aslında haberler pek iyi değil. Ee, öncelikle New York artık dünyada en, e, virüsün en hızlı yayıldığı ve en fazla vaka sayısına e, ulaşan e, şehir oldu. Hastalığın bulaşma riski ve hızı Amerika'daki diğer şehirlere oranla beş kat daha fazla olduğu dün Başkan Trump'ın e, ekibindeki Doktor Deborah Birx tarafından açıklandı. New York'ta her bin kişiden birinde virüs olduğunu söyledi ve bu bölgenin de virüsten en çok etkilenen bölge olduğunu söyledi e, Doktor Birx. New York'ların kendilerinin evlerinde tutmalarını, dışarı kesinlikle çıkmamalarını ve ancak bu şekilde virüsün yayılma hızını biraz daha kontrol edebileceklerini anlattılar. New York'ta dün akşam itibariyle vaka sayısında e, yirmi bir bin kişiye ulaşıldığı söyleniyor. Ancak şunu söylemekte yarar var. Gerek vali, gerek belediye başkanı, bazı kaynaklar devamlı bu rakamların değiştiğini görüyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi e, test sayısı arttırıldı. Vali artık günde on altı bin test yapılabileceğini açıkladı dün itibariyle. Tabii bu rakamlar geldikçe değişik hastanelerden, New York'un birçok bölgesindeki hastanede yapılan test sonuçları açıklandıkça rakamlar her dakika değişiyor. Ama genel olarak söyleyebiliriz ki herhalde yaklaşık yirmi bir bin kişide e, koronavirüsü e, tespit edildi. Virüse bağlı can kaybı sayısının da iki yüze yaklaştığı söylendi yetkililer tarafından. New York'ta artık polis dışarıda dolaşanları, e, çok yakın dolaşanları veya birbirlerine çok yakın yürüyenleri uyarmaya başladı. Ayrıca e, kurallara uymayarak açık olan e, iş merkezlerinin de kapanması üzerine ısrar ediyor ve ceza kesiyor New York polisi. Ama en önemli haber şu: Amerikan ordusunun ulusal muhafızlarının mühendis birliği New York'a ulaştı. Dün vali onları dün akşam karşıladı. New York'un dört, New York'ta dört hastane kuracak bu mühendisler. Bunlar e, bir tanesi New York'un ünlü kongre merkezi Javits Center, diğeri e, New York Eyalet Üniversitesi Stony Brook ve Old Westbury kampüslerinde, bir de Westchester Kongre Merkezi'nde dört tane geçici hastane kurulacak. Bütün malzemelerle beraber mühendisler dün New York'a ulaştı ve çalışmalarına başlayacaklar. Ayrıca FEMA, yani Federal Acil Durum e, Yönetim Kurumu New York'u felaket bölgesi olarak da ilan etti dedi dün Vali Cuomo. Vali ayrıca bu sabah yaptığı açıklamada da kongreye gönderdiği bir delegasyonla şimdilik New York'a verilmeyen federal yardım paketine New York'un ulaşması için çalışmalarına devam edeceklerini de belirtti. New York'un bu paketten yararlanması gerektiğini söylüyor ancak bakalım gelişmeler nasıl olacak? Bunu sizler için takip edeceğiz. New York'a ayrıca vali bir milyon adet N doksan beş maskesi geldiğini de haber verdi.
New York Valisi gerçekten e, hemen hemen her dakika yaptığı açıklamalarla, katıldığı programlarla halkı aydınlatmaya devam ediyor. Zaten e, bu programlardan bir tanesi kendi günlük basın briefingi dışında dün akşam ayrıca e, C N N'deki e, erkek kardeşi Chris Cuomo da biliyorsunuz bir gazeteci, Chris Cuomo'nun e, programına katıldı vali ve burada da yine bu demin aktardığım bilgilerin e, yavaş yavaş e, haberdar etmişti.
Hı hı.
Bu sabah itibariyle de bu bilgiler konfirme ediliyor. Ama söylediğim gibi şimdilik e, sayılarda aksamalar oluyor, değişiklikler oluyor.
Hı hı.
Bunların sebebi de bilgi akışındaki e, her an değişen bilgi akışı ve hasta ve vaka sayısındaki değişiklik Özlem.
Hı hı.